Aşağıda kütlesi 1200 gram olan çilekli pasta ile 1600 gram olan çikolatalı pasta gösterilmiştir. Faruk ve 6 arkadaşı bu iki pasta aralarında her birinin pastalardan aldıkları payların kütleleri toplamları eşit olacak şekilde paylaşmışlardır. Faruk çilekli pastanın 1/4'ünü aldığına göre çikolatalı pastanın kaçta kaçını almıştır? Öncelikle pastanın toplam ağırlığını bulalım. 1200 artı 1600'den 2800 gram pastamız var. 2800 gramı 7'ye bölecek olursak 7 kişiden bahsediyoruz. Kişi başına düşecek olan 400 gram pastadır. Faruk çilekli pastanın 1/4'ünü yani 1200'ün 1/4'ünü almış, yani 300 gramını yemiş. 400 gram için ne olması lazım? Bir 100 gram daha alması gerekiyor. Onda çikolata pastanın kaçta kaçını aldığını sorduğuna göre 100 bölü 1600 dediğimizde sıfırlar gitti. 1 bölü 16'sını almış oluyor. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıdaki telin bir ucundan 1/12'si kesildiğinde orta noktası 5 santimetre kayıyor. Buna göre telin kesilmeden önceki boyu kaç santimetredir? Orta nokta telin kesilen kısmın yarısı kadar kayar. Bu durumda 5 çarpı 2 eşittir 10 santimetre kesilmiştir. Telin tamamına ben x diyecek olursam x'in 1 bölü 12'si 10 santimetre olduğuna göre telin uzunluğu 120 santimetre olur. Doğru cevap B seçeneği. Bir bahçenin 2 bölü 7'sine domates, kalanının 2 bölü 3'üne soğan ekilmiştir ve geri kalan kısmına herhangi bir ekim yapılmamıştır. Bahçede ekim yapılmayan 40 metrekare yer kaldığına göre domatesin ekildiği alan kaç metrekaredir? Paydaları çarpıyorum. 3 ile 7'yi çarptım. 21. 21x'i ben bütün olarak kabul ediyorum. Tarlanın tamamı 21x metrekare olsun. Bunun 2 bölü 7'sine domates ekiyorum. Bu da ne olacaktır? 6x'i domates ekilmiş olacaktır. Kalanının diyor 21x eksi 6x'i çıkartacak olursak 15x'im kaldı. 15x'in de 2 bölü 3'üne soğan ekiyorum. Buradan 10x'ime soğan ekmiş olduk. Toplam 6x artı 10x'ten 16x'e ekim yapılmıştır. Ekim yapılmayan alan ise 5x'tir. 5x'in değeri 40 metrekareyi veriyorsa x'imiz 8 metrekare demektir. Bizden domates ekilen alanı istiyor. 6x'i 6 çarpı 8'den 48 metrekarelik alana domates ekilmiştir. Doğru cevap B seçeneğidir.
Değeri 2 bölü 3 olan bir kesrin payından 3 çıkarılır. Paydası 2 eklenirse bu kesrin yeni değeri 1 bölü 2 oluyor. Buna göre başlangıçta kesrin pay ile paydasının toplamı nedir? Bu kesrimiz 2x bölü 3x olsun. Bizden 2x artı 3x'in toplamı yani 5x'in değerini soruyor. Şöyle bir değişiklik yapmış. Payımdan 3 çıkartmış. Paydama 2 eklemiş. Oranımız 1 bölü 2 olmuş. 4x eksi 6 eşittir 3x artı 2'den x'imizin değeri 8'dir. 5 çarpı 8'den 40 olarak buluyoruz. Pay ve paydasının toplamını, doğru cevap E seçeneği. Bir adam cebindeki parasını önce 1 bölü 2'sini, sonra kalan parası 1 bölü 3'ünü, daha sonra da kalan parası 1 bölü 5'ini harcadıktan sonra cebinde 64 TL'si kalmıştır. Buna göre bu adam başlangıç cebindeki kaç TL'si vardır? Paydaları yine çarpıyorum. 2 çarpı 3 çarpı 5x paranın tamamı. Yani 30x olarak bulduk paranın tamamını. Paranın tamamı diyelim. Yarısını harcadığımızda 30x'in yarısını aldığımızda 15x'ini harcamış oldum. 15x'i kaldı. 15x'in 1 bölü 3'ünü harcadım. 5x'i, geriye 10x'i kaldı. 10x'in 1 bölü 5'ini harcadım. 2x'ini harcayınca geriye 8x'im kaldı. 8x'in değeri 64 TL ise x'imiz buradan 8 olarak bulduk. Başlangıçtaki para miktarını soruyor. 30x'i. Bu da 30 çarpı 8'den 240 TL'si vardır. Doğru cevap C seçeneğidir. Bir araba gideceği yolun ilk gün 1 bölü 6'sını, ikinci gün kalan yolun 1 bölü 5'ini, üçüncü gün kalan yolun 1 bölü 3'ünü giderek toplam 600 kilometre yol almıştır. Buna göre bu arabanın gitmesi gereken kaç kilometre yol kalmıştır? Öncelikle bütüne verelim. Yolumuzun tamamına yine paydaları çarpıyorum. X diyorum. Yani buradan 90x nedir benim? Yolumun tamamı. 90x'in öncelikle 1 bölü 6'sını gidiyorum. 1 bölü 6'sına gittiğim zaman 15x'ini gitmiş oluyorum. 15x'e gittiğimiz zaman geriye 75x kalır. 75x'in 1 bölü 5'ini gittiğimizde 15x'ini gitmiş oluyorum. Geriye 60x kalır. 60x'in 1 bölü 3'üne gittiğimiz zaman geriye 20x'i gitmiş olur. Toplamda 50x yol gitmiş oluyorum. 50x'lik yolun tamamına 600 kilometre diyecek olursam x'imizin değeri 12 olarak buluyoruz. Bizden 90 çarpı 12'nin değerini istiyor. Gitmesi gereken ne kadar yol kaldı dediği için şöyle yapıyoruz. 90x eksi 50x'e gittiğinden dolayı ne kadar kalmıştır? 40x'i kalmıştır. 40 çarpı 12'yi soruyor. Bu da 480 kilometresi kalmıştır. Doğru cevap C seçeneği.
Tamamı dolu olan bir bidonun kütlesi 17 kilogramdır. Bidondaki suyun 5 bölü 7'si boşaldığında kütlesi 7 kilogram gelmektedir. Buna göre bidonun 3 bölü 7'si dolu iken kütlesi kaç kilogramdır? Bidonun hacmine 7x diyorum. Tamamı dolu iken bidonun ağırlığı y diyelim. 17 kilogram gelmekteymiş. 5 bölü 7'si boşaltıldığında geriye 2x'i kalır. 2x artı y'nin değeri de 7 kilogram olarak vermiş. Öncelikle hacmini bulalım. Eksi çarptığım zaman 5x eşittir 10'dan x eşittir 2. Hacmimiz 7 çarpı 2'den 14 kilogramdır. Y'mizi bulacak olursak yerine yazdığımızda 2 çarpı 2 artı y eşittir 7 ise y'nin değeri 3 kilogramdır. 14 kilogramın 3 bölü 7'sini soruyor. 3 bölü 7'si 6 kilogram suyla doludur. 6 kilogram artı 3 kilogram da bidonun ağırlığı toplam 9 kilogram gelir. Doğru cevap A seçeneğidir. Bir kesrin payı ile paydasının toplamının farkının oranı 7 bölü 2'dir. Buna göre bu kesrin en sade halinin pay ile paydasının çarpımı nedir? Bu kesrim x bölü y ise x artı y ile x eksi y'nin oranı 7 bölü 2'ymiş. 2x artı 2y eşittir 7x eksi 7y'den 9y eşittir 5x'tir. Buradan x bölü y'nin en sade halini 9 bölü 5 olarak buluyoruz. Bu 9 ile 5'in çarpımını sorduğu için 45'tir. Doğru cevap B seçeneği. Boyları eşit, farklı maddelerden yapılmış iki mumdan biri 9 saatte, diğeri 12 saatte bitmektedir. İkisi aynı anda yakılan mumların boyları oranı kaç saat sonra 1 bölü 3 olur? Mumların boylarına bir birim diyecek olursam 9 saatte tamam yanan bir mumun 1 saatte T bölü 1 bölü 9'u, T saatte ise T bölü 9'u yanmış olur. Aynı şekilde bir birim uzunluktaki bir mum için 12 saatte tamamı yanıyorsa 1 saatte 1 bölü 12'si, T saatte T bölü 12'si yanar. Ve bu oranın birinin diğerinin 3 katı olmasını istiyor. Hızlı yanan daha çabuk eriyeceği için bunun 3 katını alacağız. 3 eksi T bölü 3 eşittir 1 eksi T bölü 12 diyecek olursak 2 eşittir T bölü 3 eksi T bölü 12'den paydayı 12'de işliyorum. 3T bölü 12 eşittir 2. T'miz buradan 8 saat olarak buluyoruz. Doğru cevap E seçeneği.
Bir otobüs firmasına ait otobüse 28 yolcu iniyor, otobüse 25 yolcu biniyor. İnen yolcuların 4'te 3'ü kadın, binen yolcuların 1/5'i erkektir. Otobüse başlangıçta 25 kadın yolcu bulunduğuna göre son durumda kaç tane kadın yolcu vardır? 28 tane yolcum inmiş, 25 tane yolcum binmiş. İnen yolcuların 3 bölü 4'ü kadınmış. 3 bölü 4'ünü alacak olursak 21 tanesi kadın. 21 tane kadın inmiş, 7 tane de erkek inmiş. Bunlardan 1 bölü 5'i erkekmiş binen yolcuların. 5 tanesi erkek. Geriye kalan 20 tanesi kadınmış. Değişime baktığımız zaman bir tane kadın eksilmiş, bir tane kadın eksilmiş, 2 tane de erkek eksilmiş. Kadın yolcuların başlangıçtaki sayısı 25'ti. Bir tane kadın eksildiği için 24 tane kadın kalmıştır. Doğru cevap D seçeneğidir. Bir otelde 16'sı tek kişilik, 24 çift kişilik, 12'si 3 kişilik olmak üzere toplam 52 oda vardır. Tam kapasite dolu olan bu otelle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Yerli müşteriler ya tek kişilik ya da 3 kişilik odalarda kalmaktadır. Yabancı müşteriler ya tek kişilik ya da 3 kişilik, çift kişilik odalarda kalmaktadırlar. Otelin 30 odasında yabancı müşteriler kalmaktadır. Buna göre otelde kaç tane yerli müşteri kalmaktadır? Şimdi yabancılar çift kişilik ya da tek kişilik diyorsa ve 30 tane odada kalıyorsa 24 kişinin tamamında yabancı müşteriler kalmıştır. 24. Altısını da buradan aldığına göre 10 tane oda kalmıştır. Bu 10 odada tek kişilik yerli müşteriler kaldığını düşünecek olursak geriye kalan 3 kişilik odada 12 odanın hepsi dolu olduğu için kapasiteler dolu olduğunu söylüyor. Çarpı 3 toplamda 10 artı 36 kişi yani 46 tane yerli müşterimiz vardır. Doğru cevap D seçeneğidir. Her gün bir önceki gün okuduğu sayfa sayısı 5'te 1'ini okuyan bir çocuk 5 gün sonra kitabı bitiriyor. Buna göre kitabın sayfa sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Öncelikle ilk gün x sayfa okusun, sonra x bölü 5, sonra x bölü 25, sonra x bölü 125, en son günde x bölü 625 okusun. İlk okuduğu sayfa 625 olursa nedir? Sayfa sayısı tam olarak çıkar. Olabilirlikten bahsediyoruz. Çünkü değer vereceğiz. Bu durumda birinci gün 625 okursa diğer gün 125, diğer gün 25, sonra 5, sonra 1 sayfa okur. Bu da 781 sayfa demektir. Doğru cevap B seçeneğidir.